Atatürk'ün hayatı. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Kız kardeşinin adı Makbule Hanım'dır. Mustafa Kemal ilkokuldayken babasını kaybetti. Okulda çalışkanlığı sebebiyle herkes onu seviyordu. Özellikle matematik öğretmeni Mustafa Bey onu sevgi ve ilgi gösteriyordu. Mustafa Bey bir gün, "Oğlum senin adın Mustafa, benim de karışmasın, bundan böyle sana Mustafa Kemal diyelim." Bundan böyle adı Mustafa Kemal oldu. Mustafa Kemal askeri okulları bitirerek subay oldu. Orduya katıldı. Yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Birçok savaşlara katıldı. Cumhuriyeti kurdu. 15 yıl Cumhurbaşkanlığı görevinde bulundu. Yurdumuzun ilerlemesi için yenilikler yaptı. Türk ulusu ona Atatürk soyadını verdi. 10 Kasım 1938'de İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Şimdi Ankara'da Anıtkabir'de yatmaktadır. Bize bıraktığı Cumhuriyeti korumak görevimizdir. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.